Ormanda oynamayı çok severim. Ağaçlarla, çiçeklerle konuşurum. Onları tanırım sanki. Ama bir gün hiç görmediğim bir ağaçla karşılaştım. Çok büyük, çok yaşlı bir ağaçtı. Dallar gökyüzüne kadar uzanıyordu. Gövdesi kalın ve buruşuktu.
Elif ağaca doğru yürüdü. Yaklaştıkça etrafında farklı bir hava olduğunu hissetti. Sanki ağaç sihirliydi. Dokunmak istedi. Eli ağaca değdiğinde bir ürperti hissetti. Ağaç sıcacıktı, sanki yaşıyordu. Sonra toprağın hareket ettiğini fark etti. Gözlerini kırpıştırdı, iyice baktı. Ağacın köklerinin arasında bir geçit açılıyordu. Elif şaşkınlıkla geriye doğru sendeledi. Kalbi hızla çarpıyordu. Bu nasıl olabilirdi? Korkuyla karışık bir merak duyuyordu. Geçidin içinden gelen ışık onu çağırıyor gibiydi. Elif uzun süre düşündü. İçeri girmeli miydi? Ya tehlikeliyse? Ama merakı daha güçlüydü.
Derin bir nefes aldım ve geçide doğru adım attım. Her yer karanlıktı. Hiçbir şey göremiyordum.
Sonra bir anda her yer aydınlandı. Elif gözlerini kırpıştırdı. Kendini daha önce hiç görmediği bir yerde bulmuştu. Çevresi rengarenk çiçeklerle doluydu. Ağaçlar gökyüzüne kadar uzuyordu. Dalları parlak meyvelerle doluydu. Kuş sesleri her yerdeydi. Hava mis gibi çiçek kokuyordu.
Burası gerçek olamaz. Sanki bir rüyadayım.
Yavaşça yürümeye başladı. Ayaklarının altında yumuşacık çimenler hissediyordu. Her adımında yeni bir güzellikle karşılaşıyordu. Bu dünya Elif'in hiç görmediği kadar güzeldi. Her şey canlı ve parlak renklerle doluydu. Kelebekler çiçekten çiçeğe uçuyor, arılar vızıldıyordu. Küçük hayvanlar Elif'ten hiç korkmadan yanından geçiyordu. Sanki burası sihirli bir ülkeydi.
Bir süre yürüdükten sonra bir dere kenarına geldim. Su o kadar temizdi ki dibindeki taşları bile görebiliyordum. Balıklar suyun içinde özgürce yüzüyordu. Suya eğilip elimi daldırdım. Su çok serin ve ferahlatıcıydı.
Tam o sırada bir ses duydu.
Hoş geldin Elif.
Elif başını çevirdi ve yaşlı bir kadın gördü. Kadın uzun beyaz bir elbise giymişti ve saçları gümüş gibi parlıyordu. Gözleri sevgi ve bilgelikle doluydu. Elif ürkek bir şekilde kadına yaklaştı.
Sen kimsin?
Kadın gülümsedi.
Ben bu ormanın koruyucusuyum. Seninle tanışmayı bekliyordum. Yaşlı kadın, Elif'i bir ağacın altındaki tahta bir masaya götürdü. Masanın üzerinde taze meyveler ve sürahilerle dolu içecekler vardı. Elif hayatında hiç bu kadar güzel kokan yiyecekler görmemişti. Benim adım Luna.
Luna, Elif'e bu ormanın sırrını anlattı. Bu orman dileklerin gerçekleştiği bir yerdi ama buraya sadece iyi kalpli insanlar gelebilirdi.
Elif, senin kalbin çok temiz. Bunu hissedebiliyorum.
Elif, Luna'yı hayranlıkla dinliyordu. Gerçekten de dileklerin gerçekleştiği bir yerde miydi? Peki nasıl dilek dileyecekti?
Dilek dilemek için sihirli ağaca dokunman ve kalbinden geçirdiğin dileği fısıldaman yeterli.
Luna, Elif'e sihirli ağacın yerini tarif etti.
Elif heyecanla yerinden kalktı. Hemen gitmeli ve dileğini dilemeliydi.
Elif, Luna'nın tarif ettiği gibi ormanın derinliklerine doğru yürüdü. Sonunda parlayan bir ağaca rastladı. Ağacın yaprakları altın gibi parlıyordu ve dalları gökyüzüne kadar yükseliyordu. Elif, ağaca yaklaştı ve elini gövdesine dokundurdu.
Kalbi hızla çarpıyordu. Şimdi ne dileyecekti? Birçok dileği vardı. Ama sonunda en çok istediği şeyi dilemeyi seçti. Tüm insanların mutlu ve sağlıklı olmasını diliyorum.
Elif, dileğini kalbinden geçirerek ağaca fısıldadı. Dileğini diledikten sonra bir huzur hissetti. Sanki kalbindeki bir yük kalkmıştı. Ağaca tekrar baktı. Ağaç sanki ona gülümsüyordu. Elif, Luna'ya geri döndü.
Dileğimi diledim ve artık gitmem gerekiyor.
Sen çok özel bir çocuksun. Unutma, kalbin temiz olduğu sürece dileklerin her zaman gerçekleşecek.
Elif, Luna'ya veda etti ve gelden geri döndü. Elif, sihirli ormandan ayrıldıktan sonra hayatı değişmişti. Artık her şey daha farklı görünüyordu. İnsanlara yardım etmek, onları mutlu etmek istiyordu ve bunu başardı da. Elif, insanlara yardım ettikçe kalbi daha da temizlendi.
Zamanla Elif büyüdü ve herkesin sevdiği bir genç kız oldu. Ama o, sihirli ormanı ve Luna'yı hiç unutmadı. Sık sık ormana gider, Luna'yı ziyaret ederdi.
Elif'in iyilikleri tüm diyarlara yayıldı. İnsanlar ona ormanın koruyucusu demeye başladı. Elif insanların dileklerini dinler, onlara yardım ederdi. Ve onun sayesinde dünya daha güzel bir yer oluyordu. Elif sihirli ormanın koruyucusu olarak insanların kalplerinde yaşamaya devam etti ve onun hikayesi